Öyle. Aşk dediğin şey öyle kolay bitmiyor arkadaşlar. Lafta biter gibi oluyor falan filan. O yüzden panik, don't panic. Olayı anlatsana. Hangi olayı? Ben olayı bilmiyorum. Sedat'ın lansmanına gideceğim. Evet gideceğim. P K atacağım mı? Evet atacağım. Canan hoş geldin. Allah'ım benim ex'e benziyorsun. Ex'ten next olur mu? Bilmiyorum arkadaşlar. O size kalmış. Tercih. Bugün kaos. Hadi hayırlı, hayırlısı olsun. Başlıyoruz o zaman. Aybüke ile barıştınız mı? Aybüke ile ben küs değilim ki arkadaşlar. Ee, şöyle ki Aybüke hakkında şimdi ben bugün takibi aldım Aybüke'yi. Tansu'yu falan takibi aldım. Aybüke'yi takibi almamın sebebi hakkında bir duyumlar aldım. Hani destek amaçlı bir takipti. Öyle söyleyeyim. Tansu ile P K atın. Tansu açık mı? Bilmiyorum. Şimdi Tansu da e, beni takip edemiyor herhalde. Kendisi yanlış anlaşılır bir şey olur diye. Normalde aramız iyi yani. Severim kankimi ama e, o kadar çok hani her olaydan bir algı dönüyor maalesef. O yüzden insanlar e, bir şey söylemeye, bir şey yapmaya bile korkar durumda. E, neyse ki ben biliyorsunuz e, bu konularda çok repertuarım geniş olduğu için yanlış anlaşılmak da olsun ya da linçlenme konusunda. O yüzden e, pek umurumda değil. O yüzden yapabiliyorum yani. Dünyanın en manipülatif insanı ya. Kim demiş? Nil galiba. Nilciğim. Bırakalım Allah aşkına. Bırakalım şey. Alıştık koymuyor diyorsun reis. Aynen Z. Melek senin yayınları çok izledim diye bugün arkadaşımı manipüle ettim istemsizce. Kardeşim benim. Ee, ufak bir yakalayın beni. Takılın peşime. Eş kısmet olarak gibi olma, olduğun gibi ol. İşte böyle olmaz. Nasıl yani? Alaçatı tayfaya noydu. Bir şey olmadı. Olan biten bir şey yok yani. Gördüğünüz gibi. Bilek bana selam göndersene. Mihribancığım selamlar sana. Elif TikTok'u sildi. Silsin. Yani TikTok'u silmesi tabii sevenler için üzücü bir durum olabilir. Fakat yani Instagram'ı, Twitter'ı aktif kullanıyor diye biliyorum Elif. Problem olmaz bence sizin için. Saçımın doğal rengi evet. Yani sarı saçlarıma seni çok seviyorum. Teşekkür ederim canım benim.
Çağrı Şimşek adamsın. Eyvallah kardeşim benim, hoş geldin. Bu bölüm yine ruhsuzdun. Ruhumuzu emdin. Yani ben genel ruhsuzluk ya. O ev, o evin içindeyken yani en başın baş ilk bölümden beri orada olduğum için artık istemsiz yani. O ara benim de bir elenip çıkıp hava almam lazımdı herhalde. Bilek İsmail Y K'ya benziyorsun. O zaman w w w nokta bomba bomba nokta com diyorum hepinize. Haydi bakayım. Ne var ne yok anlatın biraz. Tarkan'a benziyor. Bak işte bu e, bu sevgi sözcüğüdür benim için. Bu benim için bir sevgi sözcüğüdür. Instagram'da Sedat'la olan her şeyi atar. Yenisini atar. Problem değil. Panik yok. Panik yapmayın. Bilek güllere koşarken papatyaları ezme. Operasyoncu Beşiktaş hoş geldin. elli altı açıklar mısın? Ortalık elli altı anlamında. Gözlerin ne renk? Bak bakayım. Ama deli gibiyim yemin ediyorum yani. Bilek bence Tansu çok iyi. Bence de. Severim Tansu'yu. Kalp yapar mısın? Tolga hoş geldin. Kalbi yaptık arkadaşlar. Çekimler bitti mi? Hayır. Bilek çok sempatiksin. Yasılacım teşekkür ederim. Hoş geldin. Çok pozitif ve tatlısın. Öyle olmak gerekiyor arkadaşlar. Ee, hayat çok çünkü depresif. Open Mire'e gidecek misin? Open o ne? Bileğim bükülmüşsün. Büküldüm ama devrilmedim. Şarkı söylesene sesini e, çok beğeniyoruz. Tabii ki söyleyeceğim. Yayını kapatmaya doğru. Şu an muhabbet sohbet yapıyoruz. Sedat da silmiş idi. Arkadaşlar rahat olun. Yani şimdi söylüyorum böyle olunca da sanki Elset üzerinden prim yapıyormuş gibi oluyor. Ben gördüğüme inandığım için biteceğine inanmıyorum. Yani ben yakından o ilişkiyi gördüm ve izledim. Biliyorsunuz analizci, yerine göre konuşan, konuşurken aklını konuşan, aklını kullanan bir birey olduğum için ve şu an konuşamıyor olmam. O öyle her şey hemen bitebilecek bir şey değil arkadaşlar. Yani fotoğraflar silinebilir, küfürler edilebilir, kavgalar edilebilir ama lansmanda kimler olacak? Bilmiyorum arkadaşlar. Ben lansman olacak mı onu bile bilmiyorum. Yani Sen giderken adımlarını sayarım. Eyha, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım. Esmer mi sarışın mı? Sarışın. Ya tabii ki sarışın dış güzellik dersen sarışın beğeniyorum tabii ki ama e, olay sadece dış güzellik olsaydı zaten hayat çok daha farklı bir yer olabilirdi. Ama biliyorsunuz ki mention niye sildin? Hangi mention'ı? Bu ne zaman bitiyor? Bitirmeyin beni. Bıktım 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 bıktım. Bireysel yarışmaya ne zaman geçeceksiniz? Bireysel yarışma diye bir şey yok arkadaşlar. Orası sonuçta. Ya ama bireysel yarışan en fazla süre bireysel yarışan e, kişi olabilirim orada. Bilek kıskanç mısın? Maalesef. İkinci sezon var mısın? E, bilmiyorum. Net konuşmayayım arkadaşlar. E, Çağrı Yaren. Son attığın tweet'i niye sildin? Başka yerlere çekilir diye. Orada çünkü şarkı sözü söylemiştim. Her şey yalan olsa bile en güzel aşk zor olanmış. Bitip tükenmez sigaram. O şarkı. Boyun kaç? bir seksen dokuz. Uğurlu rakamın kaç? Uğurlu rakamın e, değişiyor arkadaşlar. yedi diyelim. Karadeniz şarkısı söylesene. Yarım sende var mıdır oy benim gibi sevdalık oy oy oy. Yarım sende var mıdır oy benim gibi. Mihriban diyor ki doğum günün ne zaman? yirmi yedi Ağustos. Ee, Hacer der misin? Hacer'cim hoş geldin. Bilek nerelisin sen? Boşna. Tambur hakkında ne düşünüyorsun? Tambur e, kendileri hakkında her şeyi söyledi. Tambur diye bir şey yok arkadaşlar. Aşkın yalan. Aşk yalanmış, sevda yalan, keder oldu bana kalan. Bir yalanmış bu yaşanan, yalanmış yalan diyor. Aşk eski bir yalan, Adem'e Havva'dan kalan. Evet Senacığım. Siyah çok yakışık mı? Yakışık, yakışıkmış. Teşekkürler Zeynep'ciğim. Yurt dışına çıkma planın var mı? Evet var.
Aşkın yalan. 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 Öyle saf ki sevgimiz. Na, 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 na. Ayıramaz bizi hiç kimse. Hı hı, hı hı. Ölene dek beraberiz. Na, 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 na. Bilek pozitif oylarda iyi alıyorsun. Evet, son bir iki aydır evet alıyorum sağ olsun. Ee, kemik bir kitlem var. Belki az ama hepsini çok çok öpüyorum. Çok da teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık hepsinin. Çok sağ olun. Yurt dışının neresine? Yurt dışının içine. Ee, İtalya'ya gittik arkadaşlar. İspanya'yı bir görelim. Avustralya'ya gidebilirim. Akrabalarımın yanına. Bilek adamdır. Eyvallah Tolga. İsviçre olabilir. Ya İsviçre, Norveç, İsveç falan, bir de öyle İskandinav ülkelerine gitmeyi çok istiyorum. Böyle somonu yatıracağım böyle. Ekmeğin üzerine krep peyniri süreceğim abi. Domates, salata, somon balığını da koyacağım. Lök, lök, lök. Çocuklar duymasında Haluk vardı ya. Baba baba. Ha. Oraya böyle koyacaksın. Löp, löp, löp. Böyle löp löp götürecek. Acıktım vallahi, ben de acıktım. Ve kendimi durduramıyorum. Hep, hep, hep yemek yiyesim var. MasterChef'e gel. Ya orası kalsın. Ben Survivor'a gideceğim. K O'da en mutsuz olduğum bölüm hangisiydi? Ee, dur bakayım. Erhan'ın gittiği bölüm çok üzülmüştüm. En yakın o var herhalde. Aklıma gelen. Öyle saf ki sevgimiz, na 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 na, ayıramaz bizi hiç kimse. Aha, aha. Ölene dek beraberiz. Bilek programdaki en zeki sensin. Estağfurullah. Gerçek ilişkiler var mı? Tabii ki. Yani benim yaşadıklarım benim için gerçekti. Yani duygularım gerçekti en azından. Otomatik autoton açık kalmış. Evet. Saçlar dökülüyor mu? Çok şükür dökülmüyor. İnşallah dökülmez. Hmm. Kendini çok yakışıklı zannediyorsun. Üzülüyorum. Estağfurullah. Vallahi zannetmiyorum. Ha, kendimi seviyorum. Kendimle barışım. Çok yakışıklı falan zannetmiyorum ama. Yani telaş yapma. Sakın üzülme de bu konu hakkında. Hmm. Saçlara clear reklamı gelmeli. Ee, şampuan reklamı var aslında. Bir diş fırçası reklamı da var. Geçen söyledim. Hayalindeki meslek mankenlik mi? Ya hep söylüyordum ya anneme babama. Ne bileyim çevremde. Ben manken olacağım görürsünüz falan.
E, ilk başta dövüş sporlarında başarılı olmak istiyordum. Belli bir yere kadar başarılı oldum fakat e, sağlığımı derinden etkiliyordu. Ondan sonra mankenlik işini yapmaya başladık. Hayata karşı çok pozitifsin ya. Ya hayata ne verirsen sana o geliyor. Sizden de bunu bekliyorum yani. Hayata karşı böyle olun. Çok zorluk yaşıyorsunuz. Tabii ki anlıyorum. Kendi sıkıntılarınız, ilişkisel, ailesel, sağlık sıkıntısı olur Allah korusun. Hayatın bir, bir türlü hali var ama hayata iyi bakarsan iyi şeyler gelir diye düşünüyorum. Güle güle gerçekten konuşuyorum çünkü bana doğru zamanda cevap. Eyvallah Yasin. Ebrar merhaba, hoş geldin. Ayşegül hoş geldin. Teşekkür ederim. Ayşegül Instagram'dan da ulaşsana bana ya. Ben baktım da bulamadım. Her zaman insanlara iyi oldum. Yani iyi olmak için uğraşmadım. Yapım bu. Kullanmıyor musun? Neden? Şimdi ben şey düşünüyorum, beni bu hesap biri mi işletiyor diye. Seni bilen biri. Bilek bir değişiksin, çözemiyorum karakterini. Zaman zaman ben de. Evlilik ne zaman Bilek? İnşallah e, doğru kişiyi tekrar bulursak. Azize geldi. Çiçekler gibi.
Bilek. Ne haber Bilek?
Azize hoş geldin. Ee, doğum gününü tekrar kutluyorum.
Teşekkür ederim. Ben de bir değişiklik fark ettin mi Bilek?
Evet, bir yaş daha atmış gibisin.
Evet. Başka?
Sa- saçın uzadı.
Evet. Evet.
Dur bakayım, biraz daha bakayım.
O kadar.
Başka bir şey yok değil mi? Tamam.
Yok. Hiç
Saçını ne yaptın? Kaynak mı taktırdın?
Kaynak yaptırdım. Saçlarım kısa ve mordu bilirsin ki.
Evet. Son gördüğümde öyleydi bir iki ay önce.
Uzak.
Başak Burcu.
Evet. Sen de kararmışsın, yanmışsın.
Evet, Başak Burcu. Ben kara olan klasik.
<laughs>
Hafif güneşe çıkayım böyle şey oluyorum.
Evet.
Ee,
Benim de öyle biliyor musun? Hemen yürüdüğüm yolda bile yanıyorum hemen.
direkt Tepecik Mahallesi'ndeki o roman kardeşlerime benziyorum. Kötü bir şey değil bu arada.
Arkadaşlar ekrana çift tık alabilir miyim?
Seviyorum arkadaşlar.
Atabildiğiniz kadar lütfen e, çift tık atın. Bak birisi demiş ki Bilek sakalsız daha iyi.
Valla anket yapıyorum. Sakallı daha iyi çıkıyor hep ya. Bilmiyorum.
Aa.
Sen ne düşünüyorsun?
Ya sakalsız bence daha genç duruyorsun.
Sakallı daha iyi.
Daha böyle bakımlı duruyorsun.
Hmm.
Bence. Sakalsız ben daha çok yakın.
Şimdi yirmi yedi yirmi sekiz yaşındayım ya. Tipim de ufak gösteriyor. En azından sakal diyorum biraz şey katsın.
Yanlış anlamazsan gerçekten açık yorum yapacağım.
Yap yap.
Şimdi sakalların düzgün çıkmadığı için çok güzel durmuyor.
Evet, evet, evet biliyorum.
O yüzden ben senin yerinde olsam gürleştirmek için paso jilet vururum ya da sarımsak falan sürürüm.
Biliyorum. Evet.
O şekilde uzatırım. Yani en azından yarım yarım duracağına tertemiz olması bence daha mantıklı.
Kılda keramet olsa Bir yerde çıkmazdı diyorum. O yüzden e, daha iyi boş ver.
Deme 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 öyle şeyler. <laughs> Nasılsın? Hayat nasıl gidiyor?
Hayat güzel gidiyor, iyi gidiyor. Yolunda her şey. E, değişik farklı bir şey yok aslında ya.
Bir değişiklik bir şey.
Yani iş güç falan var.
Klasik.
Onlarla uğraşıyorum.
Hmm.
Sen neler yapıyorsun görüşmeyeli?
Ben de hiçbir aktivite yok, hiçbir değişiklik yok. Bildiğin olaylar hani.
Bi- Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Biliyorsundur, biliyorsundur en sonki buluşmalardan bilirsin.
Ha, şeyle olan,
Ha. Hı hı.
daha sakalı gür olan mı?
Aynen.
<laughs> Olayların üzerine geçmedim ya. Senin başka olayların çıkıyor.
Ne gibi?
Sana like atıyorlar falan bilmiyorum.
Ha.
<laughs>
Bence bu daha travma bir olay. Travma yani direkt.
Hmm. Ya geçti gitti ya.
Geçti gitti, öyle mi? Peki.
Ben ya sizin başka ne muhabbet başka ne muhabbetiniz olduğu bilmiyorum.
Tabii bekara kurtulmak kolay tabii. Yaşamadan.
Şu an insanlar belki anlamıyor olabilir de.
Bence o yeterli bir muhabbet ya. <laughs> Bayağı büyük bir olay.
Ee, sonrasında iletişime geçtiniz mi peki?
Hayır tabii.
Hmm. Bitti öyle.
Yani bilek. <laughs> Yani
Yani bilmiyorum ki siz o ara neydiniz, ne oldunuz. Hiç konuşmadım yani.
ha, bilmiyorsun. Ha.
Ozan'dan bahsetmiyorum arkadaşlar.
Yok yok.
Erhan, Erhan'dan bahsediyorum.
Dört gül alabilir miyim arkadaşlar? Dört adet gül.
Ah,
Tatil matil bir şeyler.
vallahi ben bir iki haftalığın iki haftalığına Kıbrıs'a gittim geldim.
Bir gitti sanki. İyi yapmışsın kafanda.
Sonra buradayken buradayken biraz bir yerlere kaçtım bir günlüğüne falan.
İhtiyacınız vardı. Siz çünkü en baştan beri olanlarsınız. Sizin kafa istiyordu.
Abi ilk, ilk bölümden beri ben en son deli deli hareketler yapıyordum ben şu son son bölümlerde.
<laughs>
Kendimi hatırlıyorum yani.
Yani gerçekten en başından beri olanların direkt gitmesi gerekiyordu tatile. Kafayı yani bir paklamaları gerekiyordu gerçekten.
Arada bir eğlenip dönseydim fena olmazdı da orada şimdi oksijen de girmiyor ya kafaya.
Üç. Evet senin bir de mesela hiç git gelin olmadığı için ha, sürekli sürekli sürekli.
O yüzden sıkıntı oldu biraz.
Doğru.
Ya mesela şu bölümlerde kendime bakıyorum, bir de ilk bölümlere bakıyorum. Çok fark var ya.
Fark var değil mi?
Ya boş vermişim.
Hayat enerjisi.
Bir de dalgaya alıyorum. Hem enerjim yok hem de dalgaya alıyorum böyle.
Evet evet evet. Ya dans şeklinden bile belli oluyor biliyor musun? O kadar takmıyorsun.
<laughs> Değil mi? O, o yani.
O kadar takmıyorsun yani. O kapıyı ateş tekmeleme falan. Yeniliyoruz ya. Hayır.
Halil'cim teşekkür ederim. Ee, yenelim o zaman.
Ya, neyse winlerim yok zaten. on winim vardı gitti.
Ha.
Hmm.
E sen kimseyle görüşüyor musun peki daha böyle?
Kızlardan bir Pelin'le görüşüyorum.
Pelin'le mi? Aa, Pelin'le doğru şey karşılaştınız unutuyorum.
Hmm. Evet evet, evet tabii.
Pelin de daha yeni girdi bu bölüm girdi.
Evet bugün evet.
Evet.
Evet güzel kızdır Pelin severim.
İ- İlk bölüm e, kombinini eğer Pelin'le karşılaşırsam söyleyeceğim.
Hı.
Yani ilk girişte yapamamış. Aynı benim gibi. Benim de ilk girişim.
Ben de yapamadım ki. İlk bir ilk girişte bak sana şöyle söyleyeyim.
Benim ilk girişim daha kötüydü abi ya.
İlk girişte herkesin kombini bence tırt.
Yok abi.
Bir rutin de mi iyiydi, kimin iyiydi bilmiyorum ama ilk girişte genelde hepimizin kötü yani.
İyiydi. Evet.
Ben mesela istediğim gibi hazırlanamamıştım. Ne saçım istediğim gibi oldu, ne makyajım istediğim gibi oldu, ne kıyafetim istediğim gibi oldu. O yüzden ben de olamadım mesela. otuz beş oldum yani direkt, anladın mı? Olmadı.
Senin yok ya aslında daha kötü kombinlerin de var. <laughs>
Hayır, bence benim kombinlerim fena.
Ha, sana, sana, sana bir şey söyleyeyim mi?
İlk bölümler biraz kötüydü ama sonra tam oturdu.
Bazı elbiselerin sana yakışmıyor. Seni böyle şey olduğundan büyük gösteriyor. Sana böyle normalde normal yaşantındaki atıyorum Instagram'ında veya spor hoş.
Spor bilmiyorum. Spor. Spor sert tarz biraz.
Spor ve evet şeyler daha hoş duruyor sana. O elbise değil yani.
Yani oraya ayak uydurmaya çalışıyordum. Ne bileyim böyle hani düz kalem elbiseler giymeye çalışıyordum genelde. O da dediğin gibi kesinlikle büyük gösteriyor. Benim hiç tarzım değil zaten. Asla giymem de. Yani işte ortama ayak uydurmaya çalışıyordum diyeyim.
Ortam sana ayak uydursun bak. Benim gibi benim gibi yapacaksın abi.
<laughs> Ama sonlarda saldım bu şeyin olduğu zamanlar. Tight falan artık bir giymeye başladım yani.
Evet evet evet. Evet.
Mecbur, yeter artık ya.
Sen kendini oraya şey yapacaktın onlara. Onlar sana adapte olacaktı anladın mı?
Evet. Evet.
Alacaktın pilates topunu. Matını alacaktın.
Bir bölüm yapabildim sadece.
İşte doğru değil mi?
<laughs> İşte say.
Onu da yapmıştım doğru.
Doğru.
E şimdi kafanda neler var?
Ben seni çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Plan programın nedir?
Benim
Atıyorum Eylül'e kadar.
Hiç hiçbir plan yapmadım açıkçası. Hiçbir projem yok. Herkes bir şeyler yapıyor. Ben böyle sadece izliyorum. Hiçbir şey yapmıyorum falan. Hani ne yapabilirim bilmiyorum.
Peki tepkiler konusunda ne hissediyorsun? Atıyorum yani tepki geliyor mu bilmiyorum da bu arada.
Geliyor, aynı tepkileri ben de kendimi izlerken veriyorum ama.
Değil mi? Hak veriyorsun.
Evet. Tabii tabii tabii. Tabii. Hani bir kafamı çakasım geliyor, bir saçım başımı yolasım geliyor yani.
Ya benim benim enteresan artık öyle bir alışmışlar ki otomatik mesaj gibi benim olmadığım bölümlerde de beni linçliyorlar yani.
Niye gelmedin?
Niye gelmedin değil. Ha bileğin zaten yokluğu hissedilmiyor.
<laughs> Yok artık.
Bir- e, Ertesi ertesi bölüm e, niye onu öyle yaptın da öyle demedin. Birini savunuyorum, savunduğum için linç yiyorum.
Evet.
Dostum, dostumu savunmadığım için linç yiyorum.
Evet evet evet. Bende de aynısı var kesin.
Ve her şey var yani.
Kesinlikle. Ya yaranamıyorsun ya. Bir şekilde bir şey oluyor yani.
Diğer taraf her zaman oluyor yani.
Tabii tabii tabii.
Ne yaparsan yap diğer taraf var abi.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Bak şu an kafa kafayız. Kaybeden kahve ısmarlasın. Ben böyle böyle ben böyle böyle kazanıyorum abi.
Ha. Hadi bakalım. Hadi.
Şeyda
Arkadaşlar ekrana çift kalayım bol bol.
Arkadaşlar kaybeden kahve ısmarlıyor ona göre. Şeyda'ya bir kahvaltı borcumuz var. Onu bir, onu bir ara çıkaracağız.
Aa, temiz.
Yeni başladım bu işe. Pek iyi gitmiyor ama
Biraz zarar edebilirsin. Yani belki beni alabilirsin ama diğerleri için zor.
çok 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 zarar ediyor.
Benim öyle çok büyük destekçim yok.
Ha benim de benim destekleri, destekçilerim çok çok büyüktür kendileri ama hani hediye anlamında evet. O kadar
Hı, yani evet. Acımasız Goril hoş geldin. Şarkı yapmayı düşünmüyorum. Hayır. Bilek şarkı marka bir şey var mı?
var.
Yakışır.
Yani artık baktım herkes yapıyor abi.
Yakışır. E tabii olan olmayan herkes yapıyor yani. Yap yakışır.
Ama onlar bir çıksın aradan abi. Ondan sonra yapacağım.
Aynen öyle biliyor musun? Ortam bir sakinleşsin bir patlat. Anladın mı?
Ya bütün hype gitsin, insanlar beni unutsun sonra yapacağım.
Aynen. Aynen. İnsanlar zaten şarkıyı aç yani. Şarkıcıların çoğu şarkı çıkarmadığı için çıkardığın anda tutuyor. O yüzden çok mantıklı. Bir de senin sesin de var bu arada bence. Gerçekten iyi sesin.
<laughs> Teşekkür ederim Aziz.
Tutar yani bence.
Sakalımı kesiyorum o zaman bu güzel iltifattan sonra.
Sen mutluysan, mutluysan kalsın. Ben sadece kendi yorumumu yaptım.
Hayır, insanlar bana yirmi iki yaşındasın demesin artık.
Niye? Çok güzel bir şey.
yirmi sekiz Ağustos'ta yirmi sekize basacağım.
Genç ve çıtırsın yani. Ne güzel.
Cid- Ciddiye almıyorlar, ciddiye almıyorlar. Hep bebek gibi davranıyorlar. O Azize çok tatlı ya diyorlar bak.
Evet.
Evet Azize, Azize iyidir, tatlıdır.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ ol. <laughs> Teşekkür ederim. Evet, nerede?
Kızım korkuyorum artık bir şey deyince bir şeye çekiliyor o yüzden.
Evet evet evet. Orayı keserler, orayı alırlar. Geçmiş olsun yani. Hadi bakalım.
Hmm.
<laughs>
Sakalsız bebek gibisin. Evet. Herkesin manitası var.
Ya cild, cildin de güzel ya. Temiz yani cildin. Böyle ne siyah noktan var ne bir sivilcen var.
Benim, benim de bebek gibi suratım.
O yüzden
Arkadaşlar anketi açtım. Sakallıysa gülücük, sakalsız da ağlama işareti. Konuşamıyorum da.
hadi bakalım. Arkadaşlar yeniliyoruz. Lütfen atabildiğiniz kadar çift tık atın. Varsa jeton da atabilirsiniz.
Arkadaşlar yenelim de işin ucunda kahve var. Durduk yere kahve ısmarlamayalım. Rica ediyorum.
<laughs> Ben kaybedersem Starbucks'a götürürüm. Ucuza kapatacağım. <laughs>
Tabii canım. Starbucks tabii. Ne konu? Başka bir şey konuşmadık. Ne kahvesi?
Sen de mi? Hadi bakalım tamam.
Bilek Pendik yollarında işin ne be kardeşim?
Saçları. Son saniyeler arkadaşlar.
Gezilerim oradayım.
Pusu pusu pusu.
Elifçiğim, e, Pendik yollarında biz e, gençliğimiz geçti. Bir programı çıktık diye de bir yerimiz kalkmadı. Allah'a şükür.
Yes be! Girdi. Kazandık.
Girdi ne lan?